Dışarı çıktık hemen, yani dışkısını bırakıyor. Şimdi hemen bitirir bitirmez ben de ödüllendireceğim. Çünkü akıllı bir şekilde bizim arazimize yapmıyor. Bu da çok güzel. Terasımıza yapmıyor. Kendisini hemen bittikten sonra biliyor zaten. Ödüllendireceğim. Al bakalım. Aferin sana. Önemli olan hemen bu yöntemde, ben de bunu internette Türkiye'den diğer arkadaşlardan izlemiştim. <clears throat> Kendisi de hemen bu şekilde güzel bir şekilde gösterdi. Dedi dışkısını hemen dışarıda yapar yapmaz hemen ödüllendirin dedi. Hoş, güzel bir yöntem çünkü bazıları böyle evde böyle çişini yaptığı zaman, dışkısını yanlış küçük yavruyken bıraktığı zaman hemen döverler. Hayır derler, yaparlar, vurarlar, ederler. Bu şekilde köpeğe şiddet uygulanıyor. Ben ise bu tarzı tercih ediyorum. Bir saniye. Evet, şimdi bu